Suzan şehir dışındayken arabasını kullanabilirim. Bu cümlemizde izin, müsaade anlamındaki cümlelerde ebilmek anlamında can modalımızı kullanıyorduk. A bir dersinde can ve could modalını görmüştük. Bu dersimizde ise tüm modals'ları göreceğiz. Arkadaşlar, Türkçe'de kipler anlamını verdiğimiz modals kavramını genel hatları ile inceleyecek olursak, tablomuza bakarsak can modalı İngilizce'de en sık kullanılan modal fiillerinden biridir. Bir cümle içinde yetenek, istek, izin, olasılık ihtiva eden cümlelerde ebilmek anlamında can modalını kullanırız. Örnek cümlede yüz metreyi on iki saniyede koşabilir derken yetenek ihtiva eden ebilmek anlamında bir cümle olduğu için can modalını kullanırız. Could modalı ise geçmişteki yetenek veya gelecekteki bir olasılığı ifade etmenin yanında öneri ve istekte bulunmak için kullanılan bir modaldır. Örnekte çocukken basketbol oynayabilirdim ifadesinde geçmişteki bir yetenekten bahsettiği için could modalını kullanıyoruz. Yani can modalının geçmiş hali diyebiliriz. Can modalına göre biraz daha resmi olan may modalı ise yüksek olasılık ihtiva eden cümlelerde en yaygın olarak kullanılan bir modal fiildir arkadaşlar. Kibarca izin verme ve izin istemek anlamlarında kullanılabilir. Örnekte yedi trenini kaçırabilir cümlesinde yüksek ihtimal içerdiği için may modalını kullandık. Might modalı ise may gibi olasılık ya da may'in geçmiş hali olarak kullanılır. Örnekte dün gece yağmur yağabilirdi derken geçmişte olması muhtemel bir olasılıktan bahsettiği için might kullandık. Must modalında ise konuşmacıdan kaynaklanan zorunluluk, gereklilik, vurgu, güçlü tavsiye durumunda must modalını kullanırız. Örnekte erken yatmalıyım derken Kendimizden kaynaklanan bir kural, zorunluluk olduğu için must modalını kullandık. Have to modalında ise kesinliği, gerekliliği, dışarıdan gelen zorunlulukları gösteren yardımcı bir modal fiildir. Örnekte iki kez otobüs değiştirmek zorundayım derken bu zorunluluk dışarıdan gelen gerekliliğin getirdiği bir zorunluluğu ihtiva ettiği için de have to modalını kullandık. Should modalını da tavsiye ve öneri vermek istediğimizde kullanırız. Örnek cümlede çok şişman olduğu için daha az yemelisin ifadesinde başkası tarafından bir öneri, tavsiye cümlesi olduğu için bu modal'ı kullandık. Ought to modal'da should gibi birbirlerinin yerine kullanılabilirler. Yine tavsiye ve öneri cümlelerinde kullanılır. Örnekte en kötü ihtimale karşı hazırlanmalısın derken de bir tavsiye niteliği taşıdığı için kullanılmıştır. Shall modalında ise gelecek zaman, istek, ısrar, niyet, teklif ihtiva eden cümlelerde kullanılır. Örnek cümlede emirlerime uyacaksın derken gelecek zamanda kullanıldığı için shall kullandık. Will modalı ise kullanıldığı cümleye göre farklı anlamlar ihtiva eder. Ama arkadaşlar bu yapının en önemli ve en bilinen kullanımı future tense, yani gelecek zamandadır. Konuşmacının gelecekte bir eylemi yapmaya niyetinin olması, ayrıyeten geleceğe ilişkin tahmin yürütürken ya da varsayımda bulunurken söz verme, emretme, istek ve alışkanlıklardan bahsederken de kullanılır. Örnek cümlede arkadaşlarıma yazacağım derken gelecekte yapılması muhtemel bir durumdan bahsettiği için will modalını kullandık. Would modalında ise will'in geçmiş hali rica ve geçmişte alışkanlıklardan bahsederken kullanırız. Örnek cümlede babam beni her pazar parka götürdü derken geçmişte her pazar yapılan bir alışkanlıktan bahsettiği için would modalını kullanırız. Cümlemize tekrar dönersek, Suzan şehir dışında olduğu zaman arabasını kullanabilirim derken bir izin alma durumu mevcuttur. O yüzden can modalını kullanıyoruz. Cümlemizde bağlaçla ayrılmış iki cümle mevcuttur.
Bağlacımız when de olabilir arkadaşlar, while da olabilir. Biz bu cümlede when bağlacını kullanacağız. Bu tür cümleleri kurarken arkadaşlar when ya da while bağlacını cümlenin başında da kullanabiliriz, ortasında da kullanabiliriz. Bu cümlede bağlacımızı ortada kullanmak istiyoruz. Önce arabasını kullanabilirim diyeceğiz. Kim kullanabilir? Ben. I öznesini cümlenin başına alırız. Ardından ebilmek anlamında istek cümlesi olduğu için can modalımızı ekliyoruz. Sonra kullanmak fiilinin yalın halini ekleriz. Arkadaşlar tüm modals'larda kendisinden sonra her zaman fiilin yalın hali, yani birinci hali kullanılır. Cümlemizde kullanmak anlamında use ekliyoruz. I can use, kullanabilirim. Nesnemizi bulmak için neyi kullanabilirim? Onun arabasını anlamında her zamiri, ardından car ekleriz. İlk cümlemiz I can use her car. Ardından when bağlacını ekliyoruz. Sonra Suzan şehir dışındadır şeklinde cümlemizi kuracağız. Şehir dışında olan kim diye sorduğumuzda Suzan cümlemizin başına alırız. Cümlemiz isim cümlesi, yani to be olmak durum cümlesi olduğundan dolayı özneden sonra is, Suzan is, son olarak dışında anlamında edatımız out of, ardından şehir, city ekliyoruz. Cümlemiz son olarak I can use her car when Susan is out of city. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de buraya kadar. Gelecek videolarımızda A iki seviye cümlelerini yeni konu ve örnek cümlelerle beraber işleyerek kuracağız. Sizler de eğer videolarımızı beğendiyseniz sonraki videolarımızdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.